Sünni, Şii her iki tarafta takva ve çok mükemmel insanlar. Mesela Şiiler çok takvadır. Sünniler de çok takvadır ve mükemmel insanlar. Yani Müslüman Müslümandan nasıl kavga eder? Yani Kur'an'da haramdır ve çok galiz bir suç bu. Ve çok akılsızca bir hareket. Yani biraz iman olan, biraz aklı olan Müslüman bunu aklından dahi geçirmez. Ne güzel yani. Şiiler, Sünniler beraber namazda kılarız. Onlar bizim kardeşlerimiz. Niçin böyle bir düşmanlık olsun? Niçin böyle karşılıklı bir şey olsun? Bu direkt masonların oyunu. Terör örgütlerini yönlendiriyorlar. Bir de çok az paralardan, cüzi paralarla bunları yaptırıyorlar. Yani 100 milyon liraya, 500 milyon liraya, 1 milyara bir yere gidip bombalatıyorlar. Müslümanlar birbirine düşüyormuş gibi göstertiyorlar. Biz kendimiz konuştuğumuzda, görüştüğümüzde Şii, Sünni kardeşlerimizin hiçbir şekilde böyle bir inançlar olmadığını görüyoruz.
Ama yani sadece bir inanç meselesi değil ama bir gerçek bir çatışma var şu anda Irak'ta. Yani en az ben gazeteci olarak takip ettiğim için görüyoruz yani bunlar. Yani
Bunu kim yaparsa harama girer. Sakın ha sakın. Özellikle bizim en zor dönemimizde, zor dönemlerden geçtiğimiz dönemde İslam alemi, Türk İslam alemi böyle paramparçayken böyle bir fitnenin içine dalmak çılgınlık ve çok çok çirkin bir hareket. Yani Müslüman bunu tahayyül dahi edemez. Buna kim ön ayak oluyorsa, kim teşvik ediyorsa çok yanlış yapıyor ve kesinlikle itibar edilmemesi lazım. Onlar bizim kardeşlerimiz, ne alaka, ne bağlantı yani. Müslümanlar böyle bir şey gördüklerinde hemen ellerinin tersiyle bu fitneyi kabul etmeyecekler. Etmemeleri lazım. Yani tahayyül bile edilemez böyle bir şey. Olur mu? Sünni Şii kol kolayız biz. İnşallah Türk İslam Birliği oluşuncaya kadar var gücümüze gayret edeceğiz. Tabii ki mezhepler olacaktır, görüşler ayrılacaktır. Ne fark eder? Hepsi Allah'a aşık, hepsi Allah yolunda canını verecek kadar cesur ve kararlılar. Ne oluyor? Niçin böyle bir şey olsun? Böyle bir fitneye inanan varsa gelsin konuşayım. Ama ben bunun zemininde masonların olduğunu düşünüyorum. Yani sakın inanmasınlar böyle bir şeye.
Yani dua ediyoruz ama Gerçek bir çatışma yaşanıyor.
Evet, inşallah. Yok, Çok çok bir yanlış. Eğer böyle bir şey varsa yani var gücümüzle gayret ederiz durdurtmak için. Çünkü Müslümanların arasını bulun diyor Allah. Ayet var. Kardeşleriniz eğer birbirlerine bozuşurlarsa, darılırlarsa aralarını bulun diyor Allah. Ayet vardır. Biz de bu ayetin gereğince gayret ederiz. Ama bu çok çok şaşırtıcı ve çok çok çirkin bir hareket. Sakın yani hiçbir Müslüman böyle bir şey düşünmemesi lazım.